İstanbul'da Üsküdar'da husumetli iki aile barışmak için iyi niyet çerçevesinde bir kahvede buluştular. Husumeti bir tarafa bırakmaktı amaç. Barışmaktı, barışabilmekti. Ama öyle olmadı çünkü eski defterler açıldı. Taraflar barışmak için bir araya geldikleri kahvede çatıştılar bir anda. 3 kişi hayatını kaybetti o çatışmada. İkisi ağır, 5 kişi yaralı. 12 kişi gözaltına alındı.
Çocukların arasında bir husumet varmış. O husumeti gidermek için buraya toplanmışlar.
Gençler arasında husumet vardı, aileler devreye girdi. Çözüm bulmaya çalıştı. Ancak işe yaramadı.
Tartışma büyüdü, silahlar konuştu. O çatışmada 3 kişi hayatını kaybetti, 5 kişi ise yaralandı.
Korku dolu anların adresi İstanbul Üsküdar. İki aile çocuklar arasında çıkan kavganın ardından aralarında oluşan husumeti sonlandırmak için kafede bir araya geldi. Ortam gergindi.
Anlaşma sağlayacaklarmışlar. Kahveden çay istemişler, çay vermişler, içeceklerini vermişler. O içecekler anında işte artık ne olduysa o anda olmuş yani.
Taraflar birbirini dinlemeden tartışmaya başladı. Silahlar çekildi. Kan gövdeyi götürdü.
Çatışma öyle şiddetliydi ki kurşunlar adeta havada uçuşuyordu. İşte o kurşunlardan bazıları içinde öğrencilerin yaşadığı binaya isabet etti.
Caddeye taşan çatışmada Veli Hakan Karataş olay yerinde, Tamer Kazan ve Okan Güner kaldırıldıkları hastanede yaşamını yitirdi. Çatışmada ikisi ağır, 5 kişi de yaralandı. Polis olay yerinde geniş güvenlik önlemi aldı.
Geldiğimde olay bitmişti zaten. Bayağı sıktılar yani. En az 20-30 kere sıktılar ya.
Polis olayla ilgili 12 kişiyi gözaltına aldı.